Sevgili kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. Kardeş Matematik 2025 ile yolculuğumuz devam ediyor güzel kardeşim. Her zaman gelen denemelerde LGS'de 3 defa geldi. O muhteşem soru tarzını çözeceğim güzel kardeşim. Buraya çok dikkat edeceksin. Çok kolaydır. Bir net cebe atacağız bu soru tarzıyla. Şimdi yapacağımız olay çok basittir. Önce bir tabloya baktık. Zaten hemen gördük. Üslü ifadelerde çözümleme. Güzel kardeşim. Hemen bak birinci bölge demiş. Telefondan gelen sinyal gücü. ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. İstersen bunları hemen bulalım. Mesela birinci bölgedeki sinyal gücünü vermiş. Nasıl yapıyorduk? Virgülü koyup sağına soluna şöyle 3 tane kardeşim çizgi koyduğumuzda mesela şu basamak 10 üzeri sıfırlar basamağıydı. Şu basamak 10 üzeri birler basamağıydı. Burası 10 üzeri ikiler basamağıydı. Bu tarafa geçtiğinde 10 üzeri eksi birler basamağı. Burası 10 üzeri eksi ikiler. Burası da 10 üzeri eksi üçler yapıyordu. 10 üzeri sıfırda kaç var? Bakıyorsun şurada. Hocam hiçbir şey yok, 0 diyor. Hayır, burada gizli bir 1 var. Geldim buraya 1'i yazdım. 10 üzeri 1'de bir şey var mı kardeşim? Yok. O yüzden 0 0. Gereksiz bunlar. Siliyoruz. Geldik 10 üzeri eksi 1'e baktık. Ne var? 2. 10 üzeri eksi 2'de bir şey var mı? Yok. 0. 10 üzeri eksi 3'te ne var? 4 var kardeşim. Demek ki birinci bölgedeki sinyal gücü neymiş? 1 tam binde 204. Hemen ikinci bölgeye bakalım. Biraz daha hızlanalım. 10 üzeri 0'da 1 var. Yazdık virgül. 10 üzeri eksi 1'de ne var? 3. 10 üzeri eksi 2 boş. 0. 10 üzeri eksi 3 0. Bakın güzel kardeşim. En sağa ve en sola koyduğun sıfırların bir önemi yok. Dolayısıyla şu sıfırlar da gereksiz aslında ama durabilir. Sıkıntı yok. Ondalık kesirlerde tekrar diyorum. Mesela 8 tam onda 3 ile 8 tam onda 30 birbirine eşit. Hatta buraya istediğin kadar sıfır koyabilirsin. Üçüncü bölgeye baktık. Yine 10 üzeri 0'da 1 var. 10 üzeri eksi 1'de bir şey yok. 10 üzeri eksi 2'de ne var? 8. 10 üzeri eksi 3'te ne var kardeşim? 0. Baktık buraya 10 üzeri 0'da 1 var yine. 10 üzeri eksi 1'de ne var? 0. 10 üzeri eksi 2'de ne var? 4. 10 üzeri eksi 3'te ne var kardeşim? 5. Her bölgenin sinyal gücünü bulduk. Şimdi soruyu okuyabiliriz. Ondalık gösterim çözümlemelerinde onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Tamam, burada tanım yapmış. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için onun kullandığı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir diyor. Tamam. Fırtına Vadisi'nde bulunan 4 farklı bölgedeki baz istasyonuna telefonla gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden 10 tam sayı kuvvetleri biçiminden çözümlenerek aşağıda verilmiş diyor. Kardeşim telefona gelen sinyal güçleri bunlar. 1. 2. 3. 4. bölgedeki. Şimdi buraya çok dikkat edeceksin bak. Soru nerede bitiyordur? Her zaman LGS'de soru tabloyla siyah yazının arasında biter. O yüzden burası çok önemlidir. Ekipler aramalara sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamış. Tamam. Buna göre ekipler arama çalışmalarını kaçıncı bölgeden başlamış? Yani sinyal gücü en fazla olanı soruyor. Güzel kardeşim buraya baktığımızda sinyal gücü en fazla olan nedir? İkinci bölge. Demek ki ikinci bölgede çalışmalara başlamışlar.
Dediğim gibi soru tarzı çok kolaydır ama her zaman geliyor bu. Lütfen bunu kaçırmayın. Denemede de kaçırma, LGS'de de kaçırma. Kardeş Matematiği takip ediyoruz güzel kardeşim. Ne yapıyoruz biz? Konu anlatımı yapıyoruz kısa kısa. Her konuyla alakalı gerekli soruları çözeceğiz. Zor, kolay. Ama burada şuna dikkat edin. Bazı arkadaşlar mesela buna da çok kolay diyebilir. Güzel kardeşim, mesele kolay zor değil. Biz gelecek soru tarzlarını çözüyoruz sana. O yüzden her videomuzu izleyelim. Kendine dikkat et. Allahu Teala'ya emanet ol.